Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün Dispatch'ta dahil birkaç moment'ı göstereceğim. Dün Dispatch ünlülere benzetme şeklinde bir post paylaştı. Ama paylaştığı bu postta üç kişi vardı. Sohee, Jungkook, Lisa vardı. Şimdi Jungkook ve Sohee birlikte bir şarkı klibinde rol aldıkları için birlikte aynı postta olmaları normal ama Lisa'nın olması biraz saçma değil mi? Lisa'nın da bir alakası olmalı ki onlarla birlikte paylaşsınlar. Ardından Dispatch başka bir fotoğrafta da bir ve yirmi yedi sayılarını kırmızı olacak şekilde bir resim paylaşıyor. bir yani bir Eylül, yirmi yedi yani yirmi yedi Mart olabilir mi? Yani Lisa ve Jungkook'un doğum günleri. Son olarak yine Dispatch Lisa'nın fotoğrafını paylaşıyor ve altına, "Tavşan burada," yazıyor. Son olarak, Jungkook'un şöyle bir şarkı sözü var. Dünyanın yükü omuzlarında, aklını rahatlatmak için belini öptüm, tarzında bir sözü var. Lisa'nın konserde ses kontrol zamanında belinde bir iz görülüyor. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Hoşçakalın.